Maltepe'ye çıktı reis, tavsiye nedir? Ya İsmail dikkat edin kardeşim. Maltepe yani sıkıntılı bir yer. Maltepe'ye çıktıysa dikkat et.
Evet, biraz öyle.
Çünkü şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bedelli askerlik ATM'ye para yatırırken parmağını falan incitirsin.
Aynen.
Allah göstermesin. Yani ATM'nin tuşları biraz sert oluyor diyor orada.
Aynen.
Yani Rabbim yardımcın olsun. Lütfen parayı eksik göndermemeye çalış. Dekontunu al yatırdıktan sonra paranın. Çok zor bir süreç yani. Ama her şey vatan için tek. Lan ne amına koyayım 20 gün askerlik yapacaksın. Ne olan neye bekliyorsun lan sen? İki tane şınav çekeceksin amına koyayım. Uyku tulumu giyeceksin, yatacaksın, uyuyacaksın. Bir tane tuvalet temizliği. Ne olabilir lan 20 gün askerlik yapıyorsun? Allah Allah ya, Allah Allah ya. Arada bize kaydırma abim. Yok Furkan'ım senlik bir şey yok. Ya amına koyayım gidecek oraya komutan diyecek ki tekmil ver. Onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Şınav diyecek, yat diyeceksin, yatacak. Kalk. Amına koyayım sanki Afrin'de 6 ay sıcak temasa girecek, çatışacak amına. Ne sorun olabilir lan? Ne gibi bir sıkıntı bekliyorsun? Maltepe'ye gideceksin. İstanbul'a gelmişken geldiğin gün bir Taksim yaparsın. Ardından binersin otobüse Maltepe'ye gider teslim olursun. 20 gün yatarsın, bir tuvalet temizlersin, iki şınav çekersin, iki mekik çekersin. Bir de bunların triplerine ben ölüyorum ya. Kanka biz de 20 gün yapıyoruz ama 20 günlük bize 180 günlük eğitim veriyor. Lan sen robot musun amına koyayım? Niye senin götü açıyor da oraya USB takıyor, hızlandırılmış programa mı alıyor seni? 180 gün askerlik, 365 gün askerlik. Ben şimdi 365 gün yaptım ya. Ben bedelli yapsaydım kesin bedelliyi savunurdum. Ben çok karaktersiz adamım ya.
Evet.
Vallahi billahi. Ben oğlum bak korsan taksiye biniyorum. Normal taksicileri şikayet ediyorum. Normal taksiciye biniyorum, korsanları şikayet ediyorum.
<laughs> En güzeli, en güzeli.
Ben bak şerefsizim bak. Uber'e biniyorum, taksiyi şikayet ediyordum. Taksiye biniyordum, Uber'leri şikayet ediyorum.
Bu kalemun gibi.
Ben amına koyayım kalıba göre renk alırım. Ben de evet karakter denilen hiçbir şey yok bende kardeşlerim. İsmail İstanbul'dayım zaten abi. Ya dikkat et, metrobüste teslim olmaya giderken sıkıntı yaşama kardeşim. Abi askerde çaycı olmak ne zor mu? Yo olan askerde çaycı olmak çok kıyak bir iş. Vallahi komutanlarla aran iyi oluyor. Ya ben şöyle söyleyeyim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bir daha askerlik yapacak olsam <clears throat> ya amonyak kokusu gibi geldi böyle ha, kendime geldim. Bir daha askerlik yapacak olsam çaycı olmak isterdim yani. Çaycı öyle çok ağır bir iş değil. Ben bir gün çaycılık yaptım. Vallahi bizim çaycı izne gitmişti. Fazladan da şoför vardı. Dedim ben çaycı olayım. Güzeldi yani, makara muhabbet. Komutan çay istiyordu, su çektim diyordum amına kodumu. Halbuki bizim kızanlara camdan su veriyordum yani. Güzel. Aa bak size ne anlatacağım. Bizim bir tane Yunus diye çaycı vardı. O benim üst devremdi. O gitti, onun yerine bir tane çaycı geldi. Chat.
Şimdi biz de o zamanlar tecrübeli asker olduğumuz için cam bardakta çay içmek yani taşaklı bir şey askerde, anladın mı? Onun özlemini çekiyorsun yani. Çünkü ya kantinden plastik şeye alıyorsun o kaplara amına kodumu.
Adam, adam.
Ya da demir kaplar var yemekhanede kahvaltıda verilen, yani ince belli bardakta çay içmek askeriyede özlüyorsun bir de onu, biliyor musun dayım? Yani canın çekiyor evde mevde şey yapıyorsun, kaç ay içmemişsin. Şimdi bu kızan amına kodumu bizim alt devrede ne zaman böyle çıksa ben de giriyordum, tık araya sıvışıyordum, kendime çay dolduruyordum amına kodumu, çıkıyordum dışarıda içiyordum. Ben böyle yaptım, bizim devreler de buna alıştılar. Herkes yapmaya başladı. Ev çayları biz içiyoruz içiyoruz, çayda bir sıkıntı yok da. Sıkıntı olan o çay bardaklarının yıkanması. Asıl problem orada yani, anladın mı? Bu çocuk da canına tak etti. Bir de bizim çay ocağı komutan momtan girmez çay ocağına. Anladın mı? Yani asker ararlar, çay gönder, tık çayın gönderirsin. Neyse kanki, bu kızan en son bunlardan bıktı amına koyayım. A4'e yapıştırdı çay ocağının girişine, bizim orada takılıp saklandığımız bir kapının arkasında takılırdık saklanırdık. Benden habersiz çay alanın götünü sikeyim ya sonra. <laughs> Aynen böyle. Abi aradan 1-2 ay falan geçti. Benim de tezkereme böyle 50-55 gün var. İndim çay ocağına. Bu yok, tamam mı? Kapıyı bir açtım böyle çay alacağım. Ananı sikeyim. <laughs> Başçavuş orada. Kademeli başçavuş orada. Çay dolduruyor kendine. Adamla yüz yüze geldik. Duvardaki yazıyı gördüm. Ha, dedim sikecek şimdi. Başçavuş hiçbir şey çaktırmadan çıktı dışarı, aldı çayını gitti. Ertesi gün içtima var. İçtimada tuttu bunu. Yüksel dedi. Buyurun dedi, ben anlattım tabii Yüksel'e dedim böyle böyle bak dedim, senin dedim. Gördü dedim yani yazıyı, senin dedim amına koyacak.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yüksel dedi. Dur böyle. <laughs> Beni dedi sikeceğim işin dedi oğlum dedi <laughs> amına koyayım.
<laughs>
Bu nasıl yani komutanım falan <laughs> kilitlendi bu amına koyayım. E dedi ben dedi çay aldım dedi. Sen dedi çay alanın dedi amına koyuyormuşsun dedi. Hocam mı dedi amma dedi komutan, ama bunun gözleri yüksele böyle kafa <laughs> aşağıda amına koydum zangır zangır titriyor Yüksel, tamam mı? Sikeceğim mi lan dedi beni dedi. Sikmeyeceğim komutanım dedi ama Yüksel amına koyayım. Yüksel'e böyle dokunsan Yüksel böyle hazır oldu aşağı yıkılacak. Çabuk dedi git dedi, o dedi yazıyı dedi al dedi, bir daha dedi girdiğimde dedi o yazı dedi orada olursa dedi seni dedi çaydanlığa dedi oturtururum dedi. O günden sonra Yüksel o yazıyı bir kaldırdı, yazı da yok. Amına koyayım koğuşun herkes <laughs> bak samimi söylüyorum 20-25 gün çaya para veren olmadı amına koyayım. Herkes gitti oradan içti.
Sortex abi askerdeyim ve çaycıyım. Güzel güzel Shortex. Amına koyayım sen yayıncı değil misin oğlum? Ne işin var açık? He. Senin mavi tikin var ya ondan. Tuna 52 14. ay kutlu olsun kardeşim. Beytullah Arslan aylık abone olmuş. Çok teşekkürler kardeşim. Ya var ya kazancı olmak ister mi? Ya kazancı sıkıntı biraz Emrullah. Askerde kazancı olunca şimdi duş saatleri var, anladın mı? Askeri erkekler topluluğu kardeşlerim. Olur da yani çavuş gece uykudasın. Bazen böyle kamyon amına koyayım duvara çarpıyor, devriliyor falan filan. Oluyor yani. Oğlum erkek adamsın yani. Oğlum şimdi burada hanımefendiler var. Ablalarımız, kız kardeşlerimiz var. Rahat rahat anlatamıyorum. Kazancı sabah erken kalkar. Şeyi yakmak zorunda. Kazanı yakmak zorunda, sıcak su. Yani mesela bizde çok oluyordu. Saat kalk saati 5.30 amına koyayım. Saat 5'te kızan <laughs> alıyordu ama. Anlarsın zaten. Anlıyorsun, o büyük makara oluyor. Alıyor böyle amına koyayım avluyu direkt duşa. Gerçi sizde oldu mu sikeyim anasını, gece geldiğimde alırsınız kafası olur sizde, bana bir tık öyle geliyor ama.
Adam, adam.
35 gün kaldı, çaycı olunca geçirmek serbest. Ya çaycılık güzeldir, komutanlarla da aran iyi olur ya. Ben astsubayım, nasıl yapalım reis? Astsubaylar güzel adam oluyor ya. Benim astsubaylarla hiç sıkıntım olmadı. Ben uzmanlarla çok sıkıntı yaşadım. Yani hep ızdırap olmaya çalıştılar bana ama uzmanın da iyisi var bu arada yani bütün şey söylüyor. Uzman bir kere gariban çocuğudur, halk adamıdır, askerdir yani. Ama bazıları hakikaten sıkıntılı oluyor yani uzmanların. Herhalde o düşük rütbeden dolayı falan. Aramın çok iyi olduğu uzmanlar da vardı.
Selamünaleyküm.
Vo aleyna aleyküm selam as kardeşim, nasılsın?
Aleykümselam abi.
Ya sikerim ama ha.
Kanka yayına böyle bir giriş mi var? İbni Allah'ın selamını ver.
Selamünaleyküm diye girdim göt.
Öyle dedi abi.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim canım, sen nasılsın?
Better love. Abi bugün yayın erken mi kapanıyor? Kulaklık ayar verdi. Abi hiç Umur'la ciddi kavga ettiniz mi?